Bugün yanımda Erkut var. Onunla beraber tekrardan modumuzu atlamak üzere başlıyoruz oyuna. Bu sefer yardı da atacağız. Erangel'dayız. Bir dahaki ikinci maçımızda Livik olarak başlayacağız. Hadi. Lan. Telefon patladı. Patladı telefon ya. Ananı avradın, ananı avradın. Şurayı hemen açayım da bakın. üç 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 kaskla üç yelek var. Allah belanı.
Beni öldürmüşler. Adam sağlam.
Ha. Ben şuradan en son iki K'yı alayım. Pompalımızı alalım. Shotgun.
Adamlara gittikçe çekmeye çalışıyorum da. Oradalar mı?
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu ne lan?
Başla.
Sıcak.
Sus sus sus.
Ah!
Sus be.
Yapma.
Telefon çantası.
Onda mı?
Kasıyorsun seninki de değil mi?
Hmm.
O marşayı niye indirdin ki?
Dur videodayım, susana iki dakika.
He. Kardeşim.
beş.
Ya üç kişi.
Ya kamera seni izliyor mu?
Hı hı. Evet tabii susana iki dakika.
Böyle yaptım kamerayı.
Tamam tamam.
Fuck you man. <laughs>
Aga yapma bunu.
Oğlum iki dakika bir sus ya.
Oğlum söylemiyorum o yüzden ya. Sesimiz şu an gidiyor mu?
Ay. Oğlum yapma.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Allah kolaylık versin.
Kim sıktı lan bana?
Evet arkadaşlar, şu anda adam nerede oğlum, adamlar nerede ama?
Oğlum bana sıktı birisi de.
Sen iyi takip et.
Bakıyorum olmuyor. Alırsın onu. Alırsın onu.
Shotgun, shotgun var oğlum, benim tarafta değil ki.
Of, canım birdi.
Helal olsun. Geldim. Tamam aldım. Elemandaki destansı çantaya bak nadir.
Tamam hadi tamam.
Oha helal olsun.
Bakayım.
Bir tane çanta vardı hani var ya böyle çizgili falan.
Aldın mı? Oh, Firavun çantası.
Vallahi oğlum bizim tarafa ne adam, bizim tarafa ne adamlar geliyor. D B S'i bana salsana.
Aldım geçti.
Hepsini koyacağız tamam mı? Hepsini koyacağız tamam mı?
Tamam oğlum.
Aslanım ya. Aslanım ya. Morale bak, morale bak sen. Çantaya bak sen. Hesaba bak sen. Kendisine bak sen. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu diğeri de sende var değil mi Erkut?
Evet.
Götüne sik.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Şunu şöyle tak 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 at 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 at.
Ya neden hepsini attın? İlk baştan almak için.
Yok. Oğlum olmuşsun çantam doldu. Videosunu bana salsana.
Fark etmez. Ötekini bana sor. Ne çıkarsa.
Tamam. Tamam hadi.
Yoksa şey.
Bak keskin nişan, keskin nişan çıkarsa şurada var bir şey var. Tek sekiz attım oraya.
Allah. Evet. Aa sekiz buradaki A M R.
Aa M R var amına koyayım, al al.
Alıyor mu? Aldım. Al şunu sen.
Videosunu da ben alayım. Tamam hadi. sekiz var gel vereyim.
Var bende.
Var mı?
Var var.
Tamam.
Benim şu U M P'ye mermi almam lazım.
Tamam.
üç x'i de şuna koy. Tamam.
Burayı güzel de temizledik de sen kaç işin var ama?
Bakalım. üç.
İyi benim de iki. Hadi gidelim.
Dur dur U M P mermisi almam lazım bu yerlerde. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Onu benim demem lazımdı normalde.
İstemez.
Oğlum adamlar yok hadi gidelim ya. Boş ver U M P mermisi marketten satın alırsın.
Oha, burada kaç tane var lan?
Gidek artık.
İstersen sen çık, ben sana yetişirim.
Boş ver, aynı anda çıkak be. Ben bu yedinci yıl dönüm setini alacağım dört yüz parçayı. Şu an iki yüz üç yüz olması lazım şu an.
Hı hı.
üç yüz zaman jetonla. Gel hadi gidelim. Arkadaşlar biz gideceğiz de daha gelmedi bu anasını satayım ya. Ben gidiyorum.
Gel gel gidelim.
Patladı. Gidiyoruz ya, nereye gidiyoruz ya? Hah, zaman jetonlarından toplamam lazım. Sende var mı zaman, zaman jetonu?
Bakalım hemen. sekiz tane var lazım.
Valla.
Evet. Ben de biriktiriyorum ya.
İyi.
Hepsini aldım, bir tek şu şey kaldı.
Ne?
Bir tane inekli şey var ya.
Ha.
Onu da alayım. En, az, en azından koleksiyon seviyesi çıksın.
Tamam ben çıktım.
Nereye atıyorsun?
Sen nereye atlarsan. Nereye atlayacaksın sen?
Ben direkt şurada peşine
Tamam ben de oraya atlıyorum.
Evet.
Uçak, uçak tablosu da benim. Burada. Lider kanka. Atla bence. Gelmişsindir. Daha gelmedi mi? Geldik. Yetişebildiğimiz yere kadar yetişeceğiz arkadaşlar şu an. Ben şurada aşağıda deve çağıracağım. Uzak kalıyor çünkü.
Hadi mi?
Hadi oğlum gel bakalım. Gel bastım aslanım benim. Gel gel ha. Gidelim koca oğlan. Hadi yürü götür bizi. Kimi vurdun ama öyle? Fişek atmışlar ha.
Ben alsana.
Geldim.
Fişek nerede?
Görmüyor musun havada ya?
Vallahi görmüyorum.
Fişek gitmiş, bir uçak attılar herhalde. Gel.
Ha?
Gel oğlum, ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz, buraya değil mi? Bakalım kaç adam var.
Burada adamlar direkt üstüne gideriz ya.
Aynen burada adam yok. Direkt çukura.
Evet.
Toki bas şunu.
Botumuz var ya, o yüzden dedim. Buslarını fulledin mi?
Ha?
Fulledin mi busunu?
Evet. Neyi, bunu mu?
Hı hı.
Evet biliyorum şu an.
Aha drop var. Git git sen git.
Tam durdurdum, gittiğimiz yerde alırız. Pardon arkadaşlar.
Ben ikide bir işaretliyorum.
Adam geldi.
E sen bu tarafa doğru sür. Bu tarafa doğru sür.
Arkadalar.
Sen işaretlediğin yere doğru sür, gerisi bende. Tamam dur burada, dur burada, dur burada.
Onu ben alırım dur.
Daha adam vardı ya. Neredeler bunlar?
Deveyi adam zannettim ben.
Ben gördüm bir tanesini. Oo, mis.
Beni alma.
Almıyor musun?
Al al pardon.
Bir dakika.
Pardon. Oğlum ben öldürmüştüm onu. Canını nereye kadar getirmiştim.
Peki.
Vallahi.
Evet, vurdu bir kere görmedim. Öldürsün.
Onu durmadan öldürürüm işte ben ya. O ileridekini ben alırım. Dur dur bir dur ya. Vallahi bir dur oğlum.
Durdum durdum.
Bekle ben alayım ben alayım.
Al canını.
Ay iyi de.
Hadi gel çıkalım buradan. Alana doğru gidelim. Gel.
Neredesin? Geldim.
Oğlum deveyle de gitmeyelim ya. Araba falan yok mu?
Yok ki. Hadi gidelim.
Lan. Ananı avradım. Heh.
Sür.
Tepedekini görmek harika. Uzak mesafe oynayalım mı?
Fark etmez.
Bak buralarda bir yerlerde.
Ben oynayamam. Aa, araç geçiyor.
Nerede?
Şuralardan ileriden geçti git. Ben alırım. Sen durma.
Bize doğru sıkıyor.
Böyle. Evet evet.
Motor mu?
Motor mu aman? Oğlum.
Dur.
Ya Allah aşkına. Yine de. Oğlum illa bu mesafeni oynayacağım. Gördüm diğerini.
Vur onu, vur onu. Vur.
Ananı avradını. Otom, otom yok. Oğlum nişancını al.
Tamam. Tamam, tamam,
Şu, şurada.
oğlum araba da geldi.
Orada tarafta. Bırak her şeyi de sen çalıyorsun ya.
Aga ne yapayım? Bekle bekle.
Canını bitirdim resmen pompalıyla.
Hı.
Oğlum bir... Seni yüzünden
Tamam oğlum,
bilmiyor musun?
bekle.
Ben de canımı fullleyeyim.
Vuruş gelir mi? Ha?
Yok.
Osman bak.
Çalıyorsun oğlum leşleri.
Nasıl çalıyorum oğlum?
Ben canını bitiriyorum, sen alıyorsun.
Mesela hangi şeyi?
Öndeki araçta evet, canlarına pompalılarla aldım ben onları.
Arabadakileri mi? Araçtakileri mi?
Neredeyse vurdum.
Oğlum bir tane vurmadın lan hiçbirine.
Vurdum, sen görmüyorsun.
Neyse tamam. Tamam. Osman bak. Zaten video çekiyorum.
O tamam hadi sus artık.
Peki.
Video çekiyoruz yani.
Bak bu tarafa doğru git. Deve var, deve var. Hızlı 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 hızlı. Şey yok mu?
Ne yok mu oğlum?
Harcadın değil mi? Aha şu taraf.
Ben kör değilim artık.
Ee.
Ya nereye işaretlediğim belli değil ki.
Oğlum ben her zaman bu tarafı işaretliyorum. Gitsene buradan.
Dur dur bekle, adam var. Bet onları da artık kaldırmış sana.
Al.
Tamam elleme.
Oğlum. Birisini alıyorum. Birisini aldım.
Ay anasını satayım, deminden beri sen ne çalıyorsun oğlum?
Birisini alacağım dedim ya oğlum.
Deminden beri almıyor mu zaten? Gel artık.
Hmm.
Gelmeyi düşünüyor musun?
Beklemen lazım.
Lan oğlum al işte bekledik. Lan bitirme.
Ananı avradını.
Ya abi finishliyor ya.
Don't give up. Can still recall you.
Sen bekle bekle.
Oha! Vurma vurma.
Bekledik.
Abi vurma vurma, ses geliyor mu? Vurma vurma.
Sövme sakın.
Abi kafayı yersin ya. Ne güzel maç. Ya ben seninle oynayacağım oyun. Aa mini verdi.
Ne verdi?
Mini. Mini mini bir kuştum. Maç deneyimi. Normal. Ya bunu geç. Eğleneceğiz. Arkadaşlar evet, Livik maçımız her zaman gibi atladık, atladık. Bu maç eğlenceli bir maç geçecek gibi. Umarım öyle olur. Deminki maç öldü. Arkadaşlar demin kaydı açamadım. Tuvaletteydim, kusura bakmayın. Patladı.
Ben yapıyorum.
Biraz güzel kapat. Bırak ya.
Al. Ellemedim. Osman ellesi neyse zaten şimdi değil. Bir doksan gelirse sen de.
Tamam. Her zamanki gibi. on üç saniye.
Oğlum al bunları öteki tarafa götür, karıştırırız.
Boş ver, bir şey olmaz. Ben açarım saatini.
Tamam.
Tamam.
Aga sen A M R'yi niye aldın?
Aa yanlışlıkla almışım oğlum. Ne ara almışım oğlum ben A M R'yi. Mermileri de bendeydi değil mi? Ya ananı var ya. Mermilerini attım değil mi ben sana?
Attın şimdi şey kaldı.
Ne?
Bunun
Al. Bunu açayım çek.
sekiz yok mu?
Yok. Şimdi gidelim mi?
Bekle.
Aha M dört. Bir doksan artı M dört alacağım bu sefer.
Hadi gidelim. Aa.
Tokileri basak.
Tamam.
Daha zor geçer. Şuradan zaman jetonlarını toplayayım da. Geliyorum. Geldim oraya bekle. Gel gidelim. Sen gitme yerinde misin?
Evet.
Geliyorum.
Şimdi.
Burada değilsin.
Çıkın. Neyse ne yapıyorum?
Ya aynı uçaktayız. Ha doğru ya, biz şeydeydik değil mi? Livit'te unutmuşum onu. To Tokilere atlıyorum ben.
Evet evet. Ben etkinliği atladım.
Ben de.
Hangi etkinliği atladım?
Misti'nin oradaki.
Buluşuruz ya.
Ben de Voçan'ı alıp geliyorum.
Tamam bebeğim. Lan A V M. Çabuk gel.
Ben seni kaldırırım bekle.
Ya anan. Ya oğlum ne güzel maç içeceğim, böyle oluyor hep ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hemen kaldırmaya gitti.
Nereden sıkıyor? Ha gördüm. Ha? Bekle alacağım.
Ben çok bekliyorum ha.
Ha?
Çok bekliyorum. Ateş ederken.
Benim gibi mi yapayım?
Oğlum çok bekliyorsun ki yine de.
Sık sık göster göster.
Sana popülerlik yapmıyor abi, sen çabuk. Lan.
Aynen hemen.
İşte beni de bu öldürdü.
Dur kendime şey yapabilirsen atacağım.
Arkamda adam.
Gelme be. Gitme.
Çok zor. Hadi hadi. Helal lan sana. Şansa bak. Şansa bak, kurtuldun ya.
Abi ne yapabilirim ki?
Olsun, en azından yetişemedik. Artı bir verdi ama. Sana artı beş veriyor, bana artı bir veriyor ya.
Çıldıracağım ya.
Alırdım onu ver ya. Canım full olsaydı.
Vallahi.
Hem seni de kaldırırdım.
Vallahi ya.
Olsun olsun, güzeldi lan maç.
Tamam arkadaşlar, burada bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Eline koluna sağlık. Arkadaşlar beğeni atmayın. Benim adım Can Can.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Bildirimleri tümü olarak ayarlarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Soyadım Mokarcan.
Oğlum. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi Bay bay.